Vatandaşlarımız, koronavirüs salgınıyla mücadelede kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım ve tedbiri elden bırakmayalım.
Böyle bakıyoruz gerçekten bütün Edirne'nin örnek basın mensupları da hiç kimse de maskesiz değil. Herkes maskesiz.
Kıymetli vatandaşlarımız.
Ülke genelinde düzenlenen Covid-19 tedbirleri denetimlerinin bir benzeri Edirne'nin Saraçlar Caddesi'nde düzenlendi.
Gayet güzel. Yani böyle aynen olması gerektiği gibi hepimiz maskelerimizi takıyoruz değil mi? Sosyal mesafeye, hijyene, el temizliğine çok dikkat ediyoruz.
Edirne Valisi Ekrem Canalp, Belediye Başkan Vekili Selçuk Çakır, İl Sağlık Müdürü Uzman Doktor Mustafa İshak Yıldırım'ın da katıldığı denetimlerde vatandaşların ve esnafların maskelerinin takılı olması ve kurallara uyması dikkat çekti.
Sağ olasınız. Evet. Kolonya'ya da hepimiz alıştık. Gayet de güzel. Çok da güzel de bir dezenfektan. Ya bizim kültürümüzün bir parçasıdır kolonya. Geçmişten bugüne bir hatıradır aynı zamanda. Gelen her misafire değil mi? Yani evlerimizde geçmişte bir kolonya ikramı normal ve olağandı.
Vali Canalp, vatandaşların ve esnafların kurallara uymasının kendisini çok mutlu ettiğini ifade ederek tüm Edirnelilere teşekkür etti.
Dikkat etmemiz gerekiyor. El temizliğine, el hijyenine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani 3 tane maddeye aslında dikkat ettiğimiz zaman korona ile mücadelede çok muazzam bir mesafeyi almak, kat etmek çok mümkün olabiliyor. Nasıl dezenfektan tüketimi nasıl? Bayağı var değil mi? Yani insanların talepleri, şeyleri zannedersem iyi düzeyde. Uygulamada gerçekten çok harika oldu. Yani aradaki o şeyi de sağlamakta kesinlikle. Yani hem sizin güvenliği için, hem hastaların güvenliği için, hem diğer müşterilerin güvenliği için de bu tür tedbirler, uygulamalar gerçekten her şeyden de güzel, hepsinden kıymetli. İyi işler. Bizim arkadaşlarımız da burada da denetime geldiler bugün.
Evet.
Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
Sağ olun Sayın Valim. Devam, denetimlerimize devam ediyoruz.
Şu anda kaçıncı iş yerimizdeyiz bugün?
Bugün 11.
11. iş yerimizi denetleyeceğiz. Çok güzel.
Evet Sayın Valim.
Tamam. Elimizde hazır bir form var. O forma göre değerlendirme, aynen o formların üzerinden her şeyi denetimleri yapıyoruz.
Evet, İçişleri Bakanlığımızın gönderdiği formlar Sayın Valim. Evet. Aynen. Şu anda
Tabii yani burada denetimini yaparken ki esas amacımız bizim iş yerlerimizi cezalandırmak değil. Yani iş yerlerimize asla ceza yazmak değil. Bizim buradaki temel amacımız bir anlayışı, bir felsefeyi ve bir kültürü ortaya koyabilmek. Bu da kurallara uyma kültürü.
Evet Sayın Valim.
Yani bizim esnafımız kurallara uyma noktasında kendini istekli, hevesli görmeli.
Hı hı.
Buna motive olmalı ki diğer gelen müşterilerimiz de gene aynı şekilde onlara da örnek teşkil edecek davranışları sergilesin.
Hı hı. Hı hı.
Bu da dalga dalga bütün milletimize, her tarafa yayılsın.
Evet Sayın Valim.
Bu şekilde de biz ceza yazmadan, esnafımızı hiçbir şekilde rahatsız etmeden korona ile mücadeleyi başarabilmiş olalım.
Evet Sayın Valim. Evet Sayın Valim.
Memnuniyetle şunu söyleyebilirim ki yani Edirne'deki esnaflarımız genel olarak muazzam şekilde bizim kurallarımıza uydular. Bu kurallara uymalıktan dolayıdır ki de iyi de bir mesafe aldık. Bunu devam ettirmemiz lazım.
Evet Sayın Valim. İnşallah Sayın Valim.
Asla ve asla da gevşemememiz lazım.
Evet Sayın Valim.
Tedbirleri aynı şekilde sıkı sıkıya sarmaya devam arkadaşlar.
Evet Sayın Valim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun Sayın Valim.
Allah kolaylıklar versin.
Vali Ekrem Canalp denetimlerin ardından yaptığı açıklamada amaçlarının tedbirlere uyma kültürünü geliştirmek olduğunu söyledi.
Pandeminin başlangıcından beridir bizim Edirne'de uygulamış olduğumuz bir denetim sistematiği var. Bu denetim sistematiğinin içerisinde emniyetten, jandarmadan, tarımdan, sağlıktan ve belediyenin zabıtasından arkadaşlarımız beraberce bir ekip halinde denetimlerimizi gerçekleştiriyorduk. Bugün bütün Türkiye'de bir şu anda denetim seferberliği vardır. Her ilde valilerimiz, her ilçede kaymakamlarımız, belediye başkanlarımız, esnaf odalarımız, sağlık teşkilatımız, tarım teşkilatımız, belediye zabıtalarımız bir bütün olarak esnaf denetimleri gerçekleştiriyor. Bu denetimlerdeki amacımız bizim asla esnafımıza ceza vermek değildir. Esnafımıza ceza yazmak değildir. Bizim bir bütün olarak bütün kamu kurumları, kuruluşlarının yapmış olduğu denetimlerdeki temel amacımız bir anlayışı, bir felsefeyi yaymaktır. Bu da kurallara uyma kültürünü geliştirebilmektir. Yani çok basit şekilde tamam olarak ifade etmiş olduğumuz bir sloganımız var. Temizliğe dikkat edeceğiz, maske takmaya dikkat edeceğiz ve aynı zamanda da el hijyenine dikkat edeceğiz. Bütün bunlar çok basit şekilde uygulaya koyabildiğimiz zaman başarılı sonuçları pandemiyle mücadelede, koronavirüsle mücadelede başarılı sonuçları alabileceğimiz hiç şüphemiz yoktur. Pandemiyle mücadelede süreklilik arz eden bir konudur. Bunu belli bir dönemle, belli bir ayla, belli bir haftayla sınırlı değil. Pandemi bitene kadar tedbirlere sıkı sıkıya sarılmaya devam edeceğiz. Bakın bu da çok güzel bir tedbir. Sizi de tebrik ediyorum gene aynı şekilde. Aradaki sosyal mesafeyi sağlayacak şekilde siz de kendi tedbirinizi uygulamaya koymuşsunuz. Çok basit ama çok işe yarıyor değil mi? Çok. Gene aynı şekilde maske de çok basit ama çok işe yarar değil mi? Mesafe çok basittir ama çok işe yarar.